Düzce yedi gün boyunca Düzce'nin Gölyaka ilçesinde heyelana kapılarak Aksu Deresi'ne yuvarlanan kepçe operatörü Muhammet Yılmaz'ı bulmak için seferber oldu. Olayın gerçekleştiği ilk anda arama kurtarma ekipleri soluğu bölgede aldı. AFAD, dalgıç timleri, jandarma, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü Sualtı ve Suüstü Arama Kurtarma Ekipleri, Düzce U M K, Düzce Arama Kurtarma Ekibi, rafting ekipleri, Kocaeli AFAD İl Müdürlüğü Balık Adam Timi, bazı sivil toplum kuruluşlarından alanında uzman yüz bir personel özverili ve aralıksız bir şekilde Muhammet Yılmaz'ı bulmak için yoğun bir çalışma gerçekleştirdi. yedi gün boyunca süren dondurucu soğuklar ve kar yağışına rağmen Muhammet Yılmaz'ı ailesine ulaştırabilmek için özveri ve gayretle arama çalışmalarını sürdüren ekipler zaman zaman ateş yakıp ısınmaya çalıştılar. Düzce Belediyesi İtfaiyesi, sualtı ve su üstü arama kurtarma ekipleri Muhammed'i bulmak için dondurucu soğuklukta olan Aksu Deresi'nde çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Bölgede bulunan profesyonel raftingçiler de gönüllü olarak arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Arama çalışmalarının yedinci gününde Muhammet Yılmaz'ın cansız bedenini suya aldırış etmeden geçilmesi zor dağ, bayır, dere ve kanyonlarda birçok kaza tehlikesi atlatarak buz tutmuş taş ve topraklarda her yeri didik didik arayan profesyonel rafting ekibi buldu. Düzce İl Rafting temsilcisi Birol Tepe arama çalışmaları sonrası yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Raftingçiler olarak maalesef kardeşimizin cansız bedenine ulaştık. Şu anda an itibariyle ulaşmış bulunuyoruz. Ee, en azından ailesine bir nebze olsun e, mutlu edeceğimizi düşünüyoruz. Ee, acımız büyük. Hem Gölyaka'nın hem ailesinin, sevenlerin ve Düzce'mizin başı sağ olsun. Ee, Allah rahmet eylesin kardeşimize.